Üreten Türkiye'nin bankası Halkbank sabah kahvesini sunar.
Günaydın, mutlu sabahlar. Sabah kahvesine hoş geldiniz. Bugün çok yönlü bir kadını konuşacağız. Alanında başarılı kadınları konuşmaya devam ediyoruz. Liv Hospital Grup Koordinatörü Sayın Meri İstiroti bizlerle. Kendisi aslında çok yönlü demişken hem grup koordinatörlüğü hem de bu alanda geçmişi nedeniyle ve tabii yazdığı kitaplar, elimde biraz sonra bunları da konuşacağız. Kendisiyle tüm bu başlıkları aktaracağız. Vakit kaybetmeyelim, hemen kendisine dönelim. Hoş geldiniz. Aslında siz bizi bugün hastanede ağırlıyorsunuz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz öncelikle, sağ olunuz.
Evet, siz de hoş geldiniz.
Şimdi iki tane kitap var elimde. Bunları konuşacağız birazdan. otuz yaşa mektuplar bir tanesi. Diğeri de Son Söz Doktorların. Şimdi itiraf edeyim, otuz yaşa mektupları okudum, diğerini okumadım. Ama çok güzel, çok keyif aldığım bir kitap.
<laughs> Çok sevindim.
Bunu başta söyleyeyim. Şimdi e, özellikle siz nereden başladınız diye isterseniz bir konuşalım. Çünkü hayatınız boyunca aslında bu sektördeydiniz, değil mi?
Doğru, doğru.
Ee, nasıl bir geçmişiniz var ve nasıl buralara geldiniz diyerek başlayalım.
Ee, bin dokuz yüz doksan yılında Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olduğumda klinik psikoloji master'ını kazanarak yoluma ana mesleğimde devam etme kararındaydım. Fakat e, o yaz döneminde iş hayatını biraz tanımak, klinik psikolojide terapiler esnasında ailelerin ya da bireylerin iş hayatıyla ilgili yaşadığı sıkıntıları anlattıklarında yabancılık çekmemek için bir dönem e, yaz dönemini değerlendirmek amacıyla o dönem Asil Nadir'in e, yabancılara yönelik kültürümüzü tanıtmak e, için yayınladığı dergi vardı. E, orada e, görev almıştım. Özelliği de ilk defa bir özel hastanenin çatısı altında her türlü e, sağlık hizmeti verilebiliyordu. Yoğun bakımından e, tüm e, disiplinlerine kadar, e, deniz, hava, kara ambulansına kadar böyle çok teşekküllü bir yer. Ve e, o dergiyi tanıtmak, satmak amacıyla e, yaptığım görüşmenin ertesi günü e, sağlık profesyoneli olarak onlara katılmamı teklif ettiler. Gerçekten çok şaşırdım. Zaten bildiğimiz bir konu da değildi. Yani bir e, non-medikal kişinin sağlığa girmesiyle alakalı e, bir konu oldukça yabancıydı. Daha sonra dedim ki hayatım nasıl olsa psikolog olarak, klinik psikolog, psikolog olarak bir çeşit hastanelerde geçecek. O zaman bir dönem masanın bu tarafını deneyeyim, hastaneleri deneyimleyeyim. Sonra devam ederim master'ıma ve gidip dondurdum e, üniversitedeki e, master'ı.
E, o zaman çok kızmıştı hocalarım. E, dedim ki yani ben bir sene sonra dönüyorum, bekleyin lütfen. E, ardından da hastanede e, esas e, işin kurumsal iletişim tarafıyla başladım. Pazarlama tarafını sürdürmeye başladım ama tabii operasyonu, hasta akışlarını, süreçleri, hastalıkları, tedavi protokollerini öğrenmeye başlıyorsunuz. Sonra baktım ki bu çok e, interaktif, organizasyon becerisi isteyen, insanlarla çok ciddi iletişim kurmayı isteyen e, bir meslek ve daha da önemlisi çok manevi anlamda e, manevi olarak e, sizi onore eden bir meslek. Çünkü insan günün sonunda neye bakıyorsunuz? Kaç hastaya şifa verildi? E, yaptığınız şeyler onların daha hayat kalitesini yükseltmeye e, yönelikti. E, ve tiyatro tozu yutmak gibi hastane tozunu yuttuktan sonra eski mesleğime devam edemedim ve oradaki master'ı tamamen iptal edip sağlık yönetimi programlarının olduğunu öğrendim. O dönem yeni yeni açılan programlardı. İstanbul Üniversitesi'nde, daha sonra da yıllar sonra Bahçeşehir Üniversitesi'nin sağlık yönetimi programlarında master'a devam ettim çalışırken. Ve bu benim mesleğim haline geldi. Tamamen tesadüfle girdim.
Yeni bir meslekti aslında değil mi? Yeni bir eğitim grubuydu o döneme baktığımızda ki şimdi bile aslında yeni yeni biraz daha ön plana çıkılıyor.
Tabii ki kabullenilmiş bir meslek, doğrudur.
Evet.
Tabii o dönemde gerçekten e, bu meslek, yani e, tıp kökenli olmayanların ya da e, hemşire, teknisyen kökenli olmayanların hastane içinde çalışması e, çok alışagelmiş bir durum değildi. Ama Amerikalıların danışmanlığında kurulmuş bir hastane yönetim sistemi vardı. O hem bize hem de o dönem bütün sektöre e, ciddi bir model oldu. Biz de oradaki deneyimlerimizi çeşitli hastanelere devam ederek orada çalışan o dönemki kişiler bu know-how'ı paylaşmış olduk ve sağlık yönetimi e, işi de daha profesyonelleşti, kurumsallaştı.
Peki biraz bilgi alabilir miyiz? Yani e, ne kadar hastaya hizmet veriyorsunuz, hangi branşlar ön planda veya belli bir kitle var mıdır hitap ettiğiniz?
Şu an tabii e, Türkiye'deki yaklaşık altı yüze yakın özel sağlık, e, özel hastane var tıp merkezleri haricinde ve bu hastanelerin yüzde doksan beş doksan altısı tüm branşlarında S G K ile çalışıyorlar. Dolayısıyla çok azınlık bir grup S G K'ya tam da, tüm dallarda hizmet vermiyor. Biz parsiyel anlaşma dediğimiz onkoloji ve kardiyoloji hizmetlerinin e, üzerinde bir e, S G K anlaşmalı kurumuz. E, diğer branşlarda tamamen özel sağlık sigortaları, cari ödeyen hastalar ve yurt dışından gelen hastalara hizmet veriyoruz. E, burada bizim hedefimiz daha e, her tarafta yapılmayan, her hastanede uygulanmayan özellikle risk düzeyi yüksek tedavileri sunabilmek. En büyük farkı da kanser cerrahilerinde ve kök hücre tedavileri gibi daha ileri e, uygulamaları olan e, çalışmaları gerçekleştirebiliyor olmamız. Her biri bizim için çok önemli. elli branşta lisanslıyız. Dolayısıyla e, bugün tüp bebekten e, ileri göz tedavilerine kadar, e, ürolojik e, tedavilerden e, çok işte omurga merkezine kadar, nöroşirurjide e, çok ileri düzey beyin tümörlerine, kalp e, cerrahisine kadar e, ya da robotik cerrahi ve e, minimal invazif cerrahi dediğimiz laparoskopik yöntemlere kadar birçok çalışma e, ön planda. Ancak e, daha çok yurt dışından gelen hastalara da baktığımızda e, çözüm bulunamamış, multi, multisistemik problemleri olan e, ve kanser ağırlıklı tedavilerin e, bizi tercih etmeye başladığını görüyoruz. O yüzden de bu genel hastane e, sıfatı içinde dediğim gibi bizi biraz Doktor House gibi kullanıyorlar. Başka yerlerde çözüm bulamayan ya da ikinci görüş almak üzere e, başvurdukları bir hekim grubuyla çalışıyoruz.
Evet, bu oldukça önemli aslında. Şimdi o hastanenin aslında tıbbi anlamda çok iyi hizmet vermesi ve aynı zamanda hizmetin genel kalitesi açısından, yani işte otelcilik gibi dediniz. Bunları bir arada yürütmek aslında uluslararası anlamda da, yani yurt dışına da baktığınızda gelişmiş ülkelerde de kolay gibi görünmüyor. Çok ciddi bir emek, çok ciddi bir istihdam gerekiyor, değil mi?
Doğru.
Böylesine bir rakam verebiliyor muyuz?
Kesinlikle.
Yani şöyle bir istihdamımız var gibi.
Tabii. Tabii tabii. Şöyle, demin sayıları da sormuştunuz. Biz yirmi beş ay içinde dört yüz bini aşkın hasta kabul ettik. Şu an tabii son ayların Ankara rakamları da dahil. Ve e, burada e, on dokuz bin yabancı hastamız e, bizi tercih etmiş. Bunlar bilinçli olarak, e, yani bu turistin sağlığı